İstanbul Büyükşehir Belediyesi bütün birimleriyle deprem bölgelerinde barınma ihtiyacını karşılamaya çalışıyor.
İlk 4 gün kurduğumuz çadırlar 3000 metrekare kapalı alana sahip 1200 kişi kapasiteliydi. Bunların bir kısmını İskenderun'a, bir kısmını Samandağ'ına, bir kısmını da Antakya'ya kurduk ve vatandaşlarımızın kullanabileceği hale getirdik.
Depremzedeler için farklı noktalarda hazırlanan çadırlarda battaniye, uyku tulumu ve ısıtıcılar bulunuyor. Ayrıca bu noktalarda yemek dağıtımı yapılıyor.
Samandağ'ına ekstra takviye de yaptık, 200 tane çadır. Bu peyderpey artarak devam edecek.
Samandağ Çadırı'nın bahçesinde yaklaşık 220 çadırlık çalışmayı AFAD, gönüllüler ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi ekipli olarak birlikte ortaklaşarak tamamladık.
Şu anda Hatay, Arsuz Pazar Yeri bölgesindeyiz. Burada yaklaşık 65 adet çadır kurulumumuz gerçekleşti. Burası yerleşimi yapılırken aynı zamanda dışarıda 35 adet çadırımız daha kurulacak.